Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şeydeyiz, Hatay'dayız. Defne'deyiz. Merdiven güçlendirmesi yapacağız. Merdiven bayağı bir buralar patlamış, şey yapmış. Buraları tamir harcıyla güzelce doldurduk. Kapattık. Ee, ondan sonra buraya şimdi plaka, gördüğünüz gibi plaka yapıyoruz. Bir tane de buraya plaka yapacağız. Ondan sonra buradan oraya kadar da kırk santim karbon elyafla burayı kapatacağız. Bunlar karbon plaka, onlar karbon elyaf. Karbon elyafla da böyle kapatacağız. Merdivenimizi yapmış olacağız. Tamir edeceğiz. Eskisinden daha sağlam hale gelecek. Bir dahaki depremde en fazla belki gene bu kadar kırılabilir. Daha fazla kırılmaz. Ee, bu merdivenlerde, bu köşe noktalarda donatı eksikliği falan olduğu için, bir de bağlantı soğuk derzi oluştuğu için şey yapılmıyor. Ne derler ona? Sorun oluyor tabii. Genel sorunumuz bu merdivenler. Ee, çok ufak hasar olursa plaka yapmıyoruz, karbon plaka. Tamir harcıyla tamir edip karbon elyafla sarıyoruz. Çok ufak olursa enjeksiyon yapıyoruz. Tamir harcı yapıyoruz. Biraz daha olursa enjeksiyon, tamir harcı ve e, karbon elyaf. Bayağı bir hasar olursa da plakalı yapıyoruz. Daha garanti oluyor, daha güzel oluyor. E, merdiven tamirimiz bu şekilde. Burada gene tamir ikinci merdivenimiz var. E, burada da ne yapıyoruz? Tamir harcıyla tamir ettik. Çok ufak bir şey vardı. Fazla bir şey yok. Üzerine de plaka yapmadık. Karbon yaptık. E, karbon tabii ki tam yapışmıyor aşağıdan yukarı olduğu için. Bunu e, buralar yapıştı. Bir dahaki seferde bunu da yapışacağız. Burayı da tamir etmiş olduk. Merdiven hasarımızı gidermiş olacağız inşallah. Hayırlı günler.